C vitamininin faydaları nelerdir? Antioksidan açısından faydası, vücudun toksinlerden kurtulması ve korunması için büyük bir fayda sağlayan C vitamini, hücrelerin korunmasını gerçekleştirir. Aynı zamanda hücre yenilenmesini ve bağışıklık sisteminin de güçlendirilmesi için C vitamini takviyesi uzmanlar tarafından önerilir. Kalp sağlığı açısından faydası, özellikle kalp krizinin engellenmesi açısından C vitaminine vücudumuz çok ihtiyaç duyar. Kalbin ritmini düzenlemesinde ve damar yollarının açılmasında da büyük faydaları mevcuttur. Soğuk algınlığı için faydası, C vitamini özellikle kış mevsiminde soğuk algınlığından korunmak için çok faydalıdır. C vitamini içeren kış meyvelerini bol miktarda tüketmek gerekiyor. Hamileler için faydası, hamilelik döneminde yeteri kadar C vitamini almak, bebeğin fiziksel gelişimini tamamlayabilmesi açısından çok gereklidir. Aynı zamanda emzirme dönemine de fayda sağlayan C vitamini uzmanlar tarafından hamileler için her zaman önerilir. Sigara içenler için faydası, sigara içenler için vücutta biriken zararlı maddelerin atılabilmesinde C vitamini çok faydalıdır. Bu nedenle sigarayı bırakamayanlar C vitamini takviyesini ihmal etmemelidir. Göz sağlığı için faydası, C vitamini göz bozukluklarını gidermek için ideal bir vitamin türüdür. Aynı zamanda göz merceğinde oluşan donukluk rahatsızlığında da yüzde yetmiş oranında engelleyici bir etkisi bulunmaktadır.